SPoD'dan merhaba. L G B T İ artı danışma hattımızı hiç duydun mu? Cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim odaklı soruların ve sorunların için bir danışma hattımız var. Açılmayı düşünüyorsundur belki. Ya da cinsiyet uyum sürecini başlatmayı. Ayrımcılık yapıldıysa sana, şiddete maruz bırakıldıysan, akran zorbalığıyla baş etmeye çalışıyorsan, psikolojik desteğe ya da hukuki danışmanlığa ihtiyaç duyuyorsan, askerlik süreciyle ilgili soruların varsa, cinsel sağlık ve cinsel yolla aktarılan enfeksiyonlar konusunda ne bilmek istiyorsan, ailenle ilişkinde zorlanıyorsan, genel olarak ilişki sorunları yaşıyorsan, seni dinlemek ve destek olmak istiyoruz. Sadece sohbet etmek için, biraz dertleşmek için buradayız biz. Telefonun başında bekliyoruz. Kendini nasıl rahat hissediyorsan öyle ifade edebilirsin. Burada kimse seni garipsemeyecek. Söz veriyoruz. sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen sekiz elli dört yirmi sekiz numaralı danışma hattımızı resmi tatiller hariç hafta içi her gün öğlen on ikiden akşam altıya kadar arayabilirsin. Ayrıca istersen danışma et spod nokta org nokta tr adresinden bize her zaman yazabilirsin. Merhaba, ben SPoD L G B T İ artı danışma hattından Deniz. Nasıl yardımcı olabilirim?